Evet, bu sektörü çok seviyorum. Hakikaten bu sektör benim hayatımın en önemli parçası. Benim hayatta sevdiğim iki üç önemli konu var. Birisi ailem ve çocuklarım. İkincisi de sektör. Çünkü bu sektöre çok emek verdim. Tırnaklarımızla kazıyarak bir yerlere geldik. İSİB benim için çok hakikaten sektörü bir araya getiren ve çok önemli bir kuruluş. Kuruluşundan beri hep yanında oldum. Başta Zeki Başkan hakikaten bizlere hep yardımcı olan bir kardeşimiz. İSİB'in faydası şu: sektörü bir araya getirip bir şemsiye ve ana birlik olması ve bütün sektörü kucaklaması, ihracatı arttırarak sektöre ciddi faydası olan bir kuruluşumuz. Her zaman yanınızdayız. Her zaman da İSİB yönetimi bizim yanımızda. Çünkü biz uygulamacıların sorunları çok. Biz bütün sektörün, tasarımcının, imalatçının, satıcının, devreye almanın, işverenin bütün kahırlarını aslında çeken biziz. Çünkü bu sektörde birisi işi ortaya çıkarıyor, birisi tasarlıyor, birisi üretiyor, birisi bize satıyor. Ama onların hepsini sanayide, endüstride, inşaatlarda, otellerde enerji verimli olarak kuran, çalıştıran, işverene teslim eden, gerektiğinde tat grubu olmazsa test ve devreye alma işlemlerini yapan bir grup bizim dernek. Bu derneğin şu anda otuz altı üyesi var. Üyelerimizin hepsi hakikaten mühendisliğe önem veren, enerji verimliliğine önem veren gruplar. Üyelerimizin yaptığı işlerde övünebiliriz. Çünkü ihracat yapıyoruz. İSİB üyelerinin malzemelerini yurt dışına götürüyoruz. Enerji verimli cihazları seçiyoruz veya yön gösteriyoruz üreticilere. Birikimlerimizi paylaşıyoruz. Bu birikimleri paylaşmamız onlar için çok önemli. Bizim için de çok önemli. Çünkü biz üreticilerimizi, özellikle üreticilerimizi çözüm ortağı olarak görüyoruz. Yani bir malzemeyi ondan almak değil, çözüm ortağı olarak bir sorun olduğunda bir araya gelip bizim uygulamada kullandığımız cihazların onlar ürettiler ama biz onlara çözüm ortağı gözüyle bakıyoruz. Fuarlara geldiğimizde ya ben çok uğraştım bu İ S A Shodex ile ilgili. Gece saat ikilerde biz bu mücadeleyi verdik. Çok iyi bir fuar oluşturduk. Çünkü bu fuar şu anda Avrupa'nın en büyük fuarlarından birisi. Bütün sektörü bir araya getiriyoruz. Bütün üreticiler bu sektörde kim varsa bu fuarda oluyor. Ciddi bir çalışma yapıyor İSİB. Bu konuda da çok teşekkür ederiz. İSKAV'ın da çok emeği var belki. Yurt dışından ciddi bize pazar yaratabilecek insanlar geliyor. Fuar ciddi bir isim yaptı. Bu sektör önemli bir sektör. Şu anda hakikaten önemli bir sektörüz. İyi bir ihracat yapıyoruz. Ülkemize ciddi bir döviz getiriyoruz. Enerjinin neredeyse yüzde yetmişini seksenini biz kullanıyoruz. Ne kadar mühendislik yapıp iyi bir enerji verimli elektromekanik veya mekanik sistemler kurarsak üretimiyle, tasarımıyla, uygulamasıyla ülkeye çok ciddi bir katkımız olacak.